Evet, karşımda Anadolu'nun şampiyonu Beşiktaş var. F T L'yi güzel bir oyunla yendiniz. Artık büyük final için hazırsınız. Neler söylemek istersin? Ben bugünün yıldızlarından olan Atıl'a söz vereceğim en başta. Atıl, neler söylemek istersin?
Öncelikle şampiyon olduğumuz için çok mutluyum. Tüm takım arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Taraftarı da tekrardan selamlıyorum. Maçta veremediğim selamı şimdi veriyorum.
Sen neler söylemek isterdin?
Çok zor maç olacağını düşünüyorduk ama biz en iyi oynayandık. sekiz bir gibi net bir skorla da maçı kazandık. Tebrik ediyorum herkese.
Teşekkürler. Sen neler söylemek istersin?
İyi oynadık. Güzel maçtı. Karşı takımı da tebrik ediyorum. Dediği gibi arkadaşım, beklediğimiz gibi zorlamadılar bize.
Hı hı.
Elimizden geleni yaptık. Kazanmayı bildik.
Teşekkürler. Kaleciye verelim bugün. Bir tane gol yedin ama o da nazar boncuğu olsun. Neler söylemek istersin?
Ee, herkes kutluyorum takımda. Şampiyon olduk. Çok mutluyuz.
Teşekkürler. Sen neler söylemek istersin Mert?
Bugün finalde kaptanımız eksikti. Çok büyük bir eksikti Ali. Ee, ona rağmen kazanmayı bildik. Karşı takımı da te- tebrik ediyorum. Bizim takım da iyi.
Ali'ye selam.
Teşekkürler Mert. Tuna.
Ben öncelikle Kerem'i bize yalnız bırakmadı.
Ali Çebi, Ali Ali Cebe. Ali Ali
Kaptanımızın yokluğunda olağanüstü bir performans gösterdi. Tebrik ediyorum. Şampiyon olduk. Avrupa'daki rakibimizi bekliyoruz. İnşallah onları da yenip e, R B M'in şampiyonu olacağız. Öyle rastgele kurulmuş bir takımımız. Telefonla kanka halı sahaya gelir misin diye kurulmuş bir takımız. Buralara geleceğimizi hiç beklemiyorduk. Şampiyon olduk. Mutluyuz yani.
Teşekkürler Tuna ve taraftarın yıldızı. <laughs> Takımın yıldızı.
Teşekkürler beyler.
Bugün attığın goller takıma galibiyete getirdi. Neler söylemek istersin?
Teşekkür ederim. Bugün kaptanımızdan ve Biricik başkanımızdan yoksun çıktık sahaya. Ama olsun, yine kazanmayı bildik. Yenilgisiz devam ediyoruz. İnşallah yenilgisiz büyük finalde de galibiyet alacağız.
Çok teşekkürler bey.
Ali Cebe. Buradan Ali Çebi'ye selamlar yolluyoruz.
Aynen, burada Ali Cebe'ye selamlar, her ne kadar bizi yalnız bıraksa da.
Kerem Donat'a da.
Kerem Donat'a da buradan selamlar.
Taraftar, taraftar grubunu da alalım o zaman.
Bravo beyler. Kerem Donat. Bir dakika bir dakika. Bir de abi taraftar kuvvetimiz bu soğuk havada, bu yağmurlu havada bizi yalnız bırakmadılar. Helal olsun onlara. Helal olsun.